Evet, kuşlarımız avcıyla beraber uçuyorlar. Şurada bir tane avcı var tam önümüzde. Kuşlarımız altından üstünden uçuyor arkadaşlar. Resmen avcıyla dalga geçiyorlar. Bakın altından şimdi beyaz geçiyor. Bango geliyor bakın tersten. Şimdi avcının altına girecekler tekrar. Bakın çok yakın. Şu an avcı yükseliyor. İrtifası alçak. Alçak olduğu için kuşlara dalamıyor. Şimdi avcı işi fark ederse bakın onlara poz atıyor arkadan. Biraz yükseliyor. Bakın avcı yükseliyor. Kendini yükseltiyor. Çünkü üstten aşağı dalması gerekiyor. Hız alması gerekiyor. O mesafede hızı etkisiz. Bakın kendini açıyor şu anda. Bizim kuşlarımız şu an bir tanesi buluta çıktı. Bakın avcı mesafeyi açıyor. Ben şimdi kuş parlatacağım. Bakın beyaz. Tamam, beyaz inişe geldi. Çatıya attı kendini. Bangomuz havada. Hop, ortalık kızışıyor. Kara karga geldi. Bakın karga avcıyı fark etti. Bakın avcıya yükseliyor. Şimdi bakalım ne olacak. Beyaz halen uçmaya devam. Bango da uçuyor. Havada. Avcı şu an yer değişiyor. Bak, karga sinyal veriyor. Avcı nerede? Güneşin arkasına gitti. Bakın ben göremiyorum onu. Kuşlar da göremiyor şu an. Çok akıllı bir kuş. Şu an gidiyor. Karganın uyarısından sonra uzaklaşmaya başladı. Açtı mesafe. Evet, kaçıyor arkadaşlar. Evet, karga. Karga sinyallerini verdi. Gönderdi. Avcı gitti. Kuşlarımız hala havada ama bayağı bir uçtular arkadaşlar. Bir 10 dakika kadar uçtular. Avcının etrafında dolaştılar. Kameram yukarıdaydı. Telefonla çekmek hiç aklıma gelmedi. Şunları biraz şöyle bir parlatalım. Yere yeni yem attım. Bak, beyaz geldi. Kuş parlattığımız gibi indi. Güzel kuş arkadaşlar. Dolaşıyor. Filoya eklenecek bir kuş. Karışma kuşlarının arasına koyulacak. Fena değil. Güzel bir kuş arkadaşlar. Kuş parlattığımız gibi geldi. Bango göremiyorum. Bango'yu inşallah avlamadılar. Şöyle bakacağım. Bango nerede? Bango görünmüyor. Bango piyasada yok. İnşallah ölmemiştir.
Güneş tam yüzümüze vuruyor. Havayı net olarak göremiyorum. Uçan kuşları net olarak göremiyoruz. Bu avcı kuşlar güneşin etrafında geziyor sanki. Yani çok iyi bir plan yapıyor. Karga gelmeseydi kendini yükseltmeye başlamıştı. Üstten aşağıya inecekti arkadaşlar. İniş yapacaktı kuşları. Ama maalesef karga işi bozdu. Bir de uçan kuş beyaz biraz sert uçucu. Onu da biraz gözüne kestirememiş olabilir. Mesafesi de çok yakındı. O mesafeden dalması biraz zordu. Bu yırtıcı kuşlar havadan aşağı iniyorlar arkadaşlar. Buluttan aşağı iniyorlar. Hız kazanıyorlar. Aşağıya doğru kanatlarını kapatıp hız kazanıyorlar. O şekilde en iyi avlanmayı sağlıyorlar. Yani böyle yakın mesafede uçan kuşların diğer kuşları avlaması biraz daha zor oluyor. Çok aç olursa hani kanat çırpıp gidip yakalayabiliyor ama çok fazla aç değilse kendini yormuyor. Evet, bango piyasada yok. Bango kayıp arkadaşlar. Büyük ihtimal avlandı. Burada şimdi bir tane yırtıcı kuş gördüğümüz zaman birkaç tane oluyor. Yani bir tane önümüzde, 4 tane arkamızda olabiliyor. Bango da biraz açık uçtu. Bayağı bir yükseldi. Havada da bir tane yabancı bir kuş vardı. Onu da bir ara kaybettim. Güneş çok fazla göz kamaştırıyor. Şöyle bir parlatma yapalım hafif. Belki bango bir yerden çıkar. Şöyle hafif parlatma yapalım. Evet. Bangoyla güzel uçtular aslında ya. Fena değildi. Bir 12-13 dakika kadar uçtular. 10 dakika kesin uçtular. 10 dakika kesin uçtular. Onu da parlatarak indirdik beyazı. Bango kayıp. Bakalım gelecek mi? Şöyle tekrar bir havaya bakacağım ben. Evet arkadaşlar, bango kayıp. Kuşlarımız yemlerini yesinler.
Şöyle etrafı takip edelim. Bazen kuşlar <coughs> korkup kaçabiliyor arkadaşlar. Başka bir yere saklanabiliyorlar. İnşallah Bango bir şeyden kaçıp da bir yere girmiştir. Öyle umuyorum. Yoksa avlanmıştır yani, anlamayız bile. Bu evin arka tarafında kuşlar atmaca vurduğunda onları fark edemiyoruz. Oradan vurup alıp götürüyor. Ön tarafa düşürmüyor. Burası çünkü vadi arkadaşlar. Burası aşağı doğru derin bir yer. Ondan dolayı bu tarafa onu düşürmüyor genellikle. Arka tarafta vurduğunda diğer taraf biraz daha düzlük, o tarafa indiriyor. Daha rahat oluyor avcı kuşlar için. Bazen de bu vadide yakalanıyor. Vadide yakalandığında aşağıdaki ormana iniş yaptırıyor. Ama arkada yakalanan kuşlar kesinlikle bu ön tarafa getirilmiyor. Arka tarafta infazı gerçekleştiriliyor. Biz artık bunlara alıştığımız için hani böyle sakin anlatıyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki abi ne kadar sakinsin. Arkadaşlar alıştık. Her gün burada aynı şeyleri yaşıyoruz. Artık ne yapalım yani? Hani 6 ayda bir kuş verirsiniz atmacaya, moraliniz bozulur. Tepki gösterirsiniz ama bizim burada günlük olarak yaşanıyor. Bu sizin 6 ayda bir yaşadığınız olayları biz günlük olarak yaşıyoruz. Ki 6 ayda yaşadığınız olaylar değil aslında. Yani 5 yıl boyunca gördüğünüz atmacayı, doğan işte yırtıcı kuşları hepsini bir arada bir günde görebiliyoruz. Yani burada kerkenez, şahin, kartal, doğan, atmaca, yani ne ararsanız yani. Kargasına kadar. Bazen hepsi bir araya geliyor, hepsi birbirine saldırıyor bazen. Olabiliyor. Yaşıyoruz bunları. Bunlar ondan dolayı bize normal geliyor artık. Evet. Bango gitti. Bango artık yok. Bango'yu kaybettik arkadaşlar. Maalesef. Bir de kendi kendilerine kalktılar. Yani yem veriyordum dışarıda. Yemlerini attım. Çatıya geldiler. Beyazla birlikte çat havaya kalktılar. Dolaşmaya başladılar. <clears throat> Kendi kendilerine. Havada baktım doğan var. Doğanın altından giriyorlar, üstünden çıkıyorlar. Doğan da şaşırdı ne olduğunu. Makara mı yapıyorlar diyor ya. Bir makara yaptılar. Bir Doğan'la bir makara yaptılar. Doğan yükselmeye başladı. Daha sonra işler değişti. Karga çıktı ortaya. Karga Allah'tan gönderdi yani. <clears throat> Karga da çok asil hayvan ya. Vallahi billahi. Alttan sinyali verdi yani. <clears throat> Bölgeyi terk et. Hemen anında. Doğan buradan kaçtı gitti. Buradan ta ileriye kadar gitti arkadaşlar. Doğan kayboldu. Karganın korkusundan. Leşçi hayvan, şakası yok. İşkembeyi deler. Anında. <clears throat> Hadi yiyin bakalım ya. Banyonuzu da yapın güzel güzel. Hava birkaç gündür güzel. İnşallah bunun sonu patlamaz. Büyük bir soğuk gelecek herhalde. Daha Şubat ayındayız. Mart ayına az kaldı. İnşallah kötü bir patlama yaşamayız arkadaşlar. Ağaçlar artık çiçek açmaya başladılar. Meyveler çiçek açmaya başladı. Bir soğuk vurursa dökülecekler. <clears throat> Kuşlar burada yem yemeye alıştılar bu arada. Burada eğitim veriyorduk onlara. Eğitim hala devam ediyor. Çatıda yemleme devam ediyor. Yem atmasam bile artık kuşlar kümesin kapısını açtığımda kuşlar direkt olarak buraya geliyor arkadaşlar. Burada yem olduğunu biliyorlar. Burada yemleneceklerini biliyorlar. Baklar burada yem yok. Oraya geçtiler. Oradan buraya geçtiler. Oradan buraya, oradan buraya. Daha sonrasında yem attım zaten. Daha yemlerini yemeden kalkış yaptılar. Daha sonrasında işte parlattık. Beyazımız indi. Bangomuz hakka yürüdü büyük ihtimal. Işıklı yolda yıldızlara doğru gitti. Büyük ihtimal gitti. Yoksa gelirdi arkadaşlar. Belki sürpriz yapar, geri döner. Geri dönerse bir video çekeriz onunla ilgili. Şu an durum böyle. Yapacak bir şey yok. Kuşları ben biraz bırakacağım. Blue'yu bağladım zaten. Blue burada arkadaşlar. Özel güvenlikli kümesimize bağlı durumda. Burada dursun. Yemi suyu zaten burada dökmüş yere. Helal olsun. Şöyle. Böyle kalsınlar arkadaşlar. Biraz havalandıracağım bunları. Böyle bir 2 saat kadar. Dışarıda kalsınlar. Burada tedavideki kuşlarımız var yine. Devam eden. Kuşlarımızda beyaz ve kanadında sıkıntı olan bir kuş vardı iyileşen. Onları tekrar buraya aldım. Çünkü beyazı arkadaşlar nasıl oldu anlamadım. Sabah tavuk kümesine gittim yumurta almak için. Tavuk kümesinde üst kısmında yumurtalıkların arkasında beyaz güvercin orada. Allah Allah dedim, sen nasıl burada olursun ya? Kümeste sayım yaptım. 15 tane güvercin var. Tamam, hepsi burada. Ya meğer bizde 16 tane güvercin varmış. 15 değilmiş. O sürekli tedavi olanları kümese ekliyoruz ya. Orada bir hesap hatası olmuş bizde. Maalesef Güvercin buradan alta inmiş, kümese girmiş, arka kuyruklarını da koparmışlar. Yani bir saldırıya uğramış. Büyük ihtimal hindiler arka kuyruklarını kopardılar, yediler arkadaşlar. Hindiler. Büyük ihtimal. Neyse, çok şaşırttı beni, aldım. Tekrar oraya koydum. Diğer kanadı tutuk olan da oraya aldım. Çünkü kanadına biraz idman vereceğim. O kanat tüylerini sökmem gerekiyor. Yerinden çıkması lazım kanat tüylerinin. Onunla ilgili biraz bakım yapacağım. Daha sonrasında tekrar kümese getireceğim arkadaşlar. Hastalıktan kurtuldu. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Diğer kuşlarımız da hastalıktan kurtuldular. Birazcık kilo almalarını bekleyeceğim. Kilo aldıktan sonra artık bizim olan kuşlar buraya, bizim olmayan emanet duran hasta kuşlar da kendi kümeslerine girecekler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.